Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 300 UC'lik Kızıl Elmas SCAR desenini nasıl ücretsiz alırız onu göstereceğim. Tabii ki öncelikle baştan belirteyim, hesabınızda 300 UC olması lazım. Göstermeden önce kısa bir açıklama yapayım. Normalde hile videoları çekiyordum. Son zamanlarda PUBG yeni sistemler getirdi. Bu yüzden oyunda hile azalmalarını gördüm. İnsanların emeklerinin boşa gitmemesi için bu yüzden hile videolarını hilelerin geri çoğalmayacağı zamana kadar çekmeyeceğim. Tabi arada sırada önemli şeyleri çekmeye çalışacağım zamanım oldukça. Çünkü işte çalışıyorum. Akşamları geç çıkıyorum biraz. Çok vaktim olmuyor video editiyle, çekimiyle ilgili vesaire. Çok uzatmadan ücretsiz desenimizi nasıl alırız onu göstereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar etkinliğin iki tık üstünde gördüğünüz gibi McLaren Drift, Purchase Bonus vesaire, Hola Body vesaire şeyler var. Buradan üçüncü kısımda gelişim paketi diye bir şey var, kısım var. Buna tıklıyoruz. Buradan görevlerden tüm hepsini yapıyoruz. Bu bir gün içinde hemen halledilir. Bu şeyi ayın 13'ünde bitiyor tabi. 2 gün var. 2 gün içinde çok rahatça halledebilirsiniz. Yani şöyle kısaca bir görevden bahsedeyim. Toplam 10 maç atacaksınız. Bir tane arkadaş bulun. 10 maçın içinde 8 tane düşman öldürün. Tamamdır. 60 dakikadan fazla oyna zaten direkt otomatik 10 maç attığınızda gelecektir. Sonra burada gelişim puanı var gördüğünüz gibi. Bu 800 ya, yanlış hatırlamıyorsam aynen 800 oldu mu şöyle en sağa gelin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 300 UC Kızıl Elmas SCAR, bir de 10 tane hediye olarak klasik sandık kuponu veriyor 30 UC indirim olarak. Ama tabii ki bu 120 UC ve üzeri harcamalar yaparken geçerlidir. Şimdi görevleri yaptığınız zaman 800 şeyimizi yaptık diyelim. Hemen buradan 300 UC artı 800 gelişim puanını seçiyoruz. Etkinlik süresince bir defa satın alabilir diye bir şey geliyor. Emin misiniz diyor. Tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi UC indirim kuponumuz, UC'miz geri geldi. Bir de Kızıl Elmas SCAR desenimiz geldi. Gördüğünüz gibi UC'mde hiçbir değişiklik olmadı. Videonun başına da görebilirsiniz UC'mi.
Gelelim hemen bakalım, size göstereyim uzatmadan. Otomatik Scar, Kızıl Elmas Scar. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir deseniniz olacak. Yani bence değer. Tabi içinde hesabınızda yani UC olursa değer, hiç kaçırmayın derim. Söyleyeceklerim o kadar. Yakın zamanda normal videolar çekmeye başlayacağım. Yani hileyi bıraktığım için normal böyle tarzda işte RP setleri, RP açılımı, kenarda köşede kalmış desenler, skinler, onların alıp sizlere gösterip nasıl bir şey olduğunu görmenizi istiyorum. Bir de bende baya bir indirim kuponu var. Bunları harcarız beraber videoda. McLaren açarız işte, Hola Body yaparız. Hola Body pardon. Ve Şahin yani yoldaş açılımını göstereceğim size. 1500 UC'ye açılıyor tabi. Onda videosu yakında gelecektir. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.